Evet arkadaşlar, <clears throat> oğlum size bir şey anlatacak. Evet oğlum, anlat.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte smootie yapıyoruz arkadaşlar. Ablamdan özendim bunu. Aslında bunu ablam yapmıyordu. Ben kendim oluşturdum böyle.
Evet, ne koyduk oğlum içine söyle.
Dondurma, herhangi bir dondurma size bağlı. Karpuz, bir de süt koyacağız.
Evet. Evet, sonra en üstüne ne koyacaksın?
En üstüne de yani isterseniz bunu koyun, koymayın yani.
Onun adı ne oğlum?
Sos.
Ne sosu oğlum o?
Çikolatalı sos. Çikolata sosu.
Çikolatalı karamel sos. Tamam. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bunu koyduk. Değil mi oğlum? Yani ben bu aletleri pek... Heh. Çok bastırmadan yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar bunu makineye çektik. Şimdi süt ekliyoruz.
Evet, aynen. Şimdi sütü ekliyoruz arkadaşlar. İyice boşaltabilirsin çocuğum. Evet. Heh. Tamam. Evet, devam edeceğiz şimdi arkadaşlar. Yine sonucu size göstereceğim.